Hmm. Seçimim Max. Marco, bu maçı kazanmamı garantileyecek kişi kim?
Hesaplanıyor.
Hı?
Alya.
Olamaz. Alya Markov'un seçimiydi.
Hey, Markov'u kullanmak hiledir.
Bu maçı kazanmak için en iyilere ihtiyacımız var, değil mi?
Kimin kazanacağını bildiğimize göre oynamaya hiç gerek yok. Ben eve gidiyorum.
Kimse eve gitmiyor ve kimse hile yapmayacak. Bugün Bay Pifiye'den aramıza katılıp bir arada oynamayı ve takım ruhunu geliştirmeyi öğretmesini istedim.
Evet, futbolda kazanmak ya da kaybetmek değil, bir arada oynayıp eğlenebilmek önemlidir. Beraberden kastım yalnızca takımınızda değil, aynı zamanda sahaya çıkan herkesle.
Ben de rakiplerimle oynamayı severim. Özellikle de onları ezdiğim zaman.
Takımların daha adil olması için fikri olan var mı?
Kızlara karşı erkekler olabilir.
Hayır olmaz, yine kaybederiz.
Buldum. Ayılarımızın adlarının alfabetik sırasına göre dağılalım.
Rose hala oyuncak ayısı olan tek kişisin.
Sen ve Chloe.
Elbette benim bir oyuncak... Ee, yani saçmalık. Gerçekten saçmalık.
Kura çekmeye ne dersiniz?
Evet.
Pekala.
Etrafta koşturup top kovalamanın nesi eğlenceli anlamıyorum. Ayrıca ya elimi incitirsem bu çizgi roman yapmama engel